Evet, yayından önce anons ettim, reklamdan önce. Şimdi İstanbul Kimyasal Madde İhracatçılar Birliği Başkanı Adil Pelister bizimle birlikte. Malum koronavirüsle mücadelede, daha doğrusu el hijyeninde en önemli unsur kolonya. Kolonya da alkolden yapılıyor ve Türkiye'nin kolonya ihtiyacını temin etmek için alkole ihtiyacımız var. Alkol önemli ölçüde alkol yani içki üretiminde kullanılıyor ama bir süre için içki üretiminden kolonya üretimine kaydırılması ile ilgili bir teklifte bulundunuz. Kime, nereye, nasıl, durum nedir? Biz kolonya sıkıntısı çekmeyeceğiz herhalde.
Ali Bey, davetiniz için çok teşekkürler. Tabii ki bu konuyla ilgili bugün ve dün yaptığımız girişimler sonucu güzel bir sonuç elde ettik. Özellikle bildiğiniz gibi şeker pancarından elde edilen etil alkol, etanolle bunlar aynı zamanda hem sirke imalatında hem de aynı zamanda da bu rakı imalatında kullanılıyordu.
Evet.
Biz şöyle bir öneriyle geldik. Türkiye'nin şu anda ihtiyacı olan etil alkolün ya yurt dışından tedariğini sağlayacağız ya da herhangi bir kaynaktan sağlamamız lazım. Bununla ilgili biz şöyle bir şey yaptık. Özellikle şeker pancarından şeker elde eden şeker fabrikalarımızda ilgili görüşmeler yaptık. Ülkemizde 3 tane şu an faaliyette olan, ciddi miktarda faaliyette olan 3 tane şeker üretim yapan fabrikayla görüştük ve Amasya Şeker Fabrikası ile yaptığımız en son görüşmede 7000 ton ellerinde melas olduğunu ve bu melasla ilgili 2,5 milyon litre alkol elde edebileceklerini söylediler ve biz bunun girişimini yaptık ve bu etil alkolle bizim özellikle medikal ürünlerde, dezenfektanlarda, kolonyalarda kullanılacak etil alkolü üretip bunu bizim sektörlerimize verebileceklerini söylediler ve başladılar bu konuyla ilgili. Bu güzel bir gelişme oldu. Bundan dolayı şeker pancarından elde edilecek etil alkolün medikalle kazandırılması güzel bir gelişme. Şeker Fabrikası Genel Müdürümüze çok teşekkür ederim.
Harika, süper. Peki bunu Adil Bey'in adına izafeten verelim tırnak içi olarak. Şimdi Türkiye'nin alkol üretimi yıllık 110 bin ton, ithalatta 90 bin ton. Dolayısıyla bir açığımız var. Yani her yıl behemhal 90 bin ton alkol ithal etmek durumundayız. Kolonya üretimine kullanıldığı için bu yıl daha fazla bir ihtiyacımız var. Bu durumda sizin oradaki kapasiteyi bu tarafa kaydırmalarını temin etmenizden sonra biz kolonya üretiminde bir sorun yaşamayız herhalde diye düşünüyorum.
Tabii sadece kolonya değil, burada dezenfektanlarda da alkoller kullanılıyor.
Bütün, evet, dezenfektanlar için geçerli tabii.
Burada etil alkol kısmını biz yurt içinden tedariğini sağlamış olacağız böylece. Eğer oldu da yetmezse değişik bir düşüncemiz daha var.
Son 3-4 yıldır özellikle akaryakıtlarda, benzinde oktan yükseltmek için kullanılan biyoetanolün özellikle medikalle ilgili kısmından da biz yararlanabiliriz. Sanayi Bakanlığımızda yaptığımız girişimlerle gerektiği anda buradaki %3'lük katkıyı %2'ye düşürsek oradaki %1'lik katkıyla biz ciddi miktarda yine etanol elde olmuş olacak. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde bizim gerek kolonya gerekse dezenfektanlarda ihtiyacımız olmayacaktır diyebilirim size.
Evet. Yani alkol, içki sektörüne verilen alkolü ve biyoetanol sektörüne verilen etanolü aldığımız takdirde bu tarafta hem temizlik malzemelerinde, hijyen malzemelerinde hem de kolonyada kullanma imkanımız olacak. Peki, çok tebrik ederim sizi.
Medikal anlamda.
Önemli bir girişim. Yani kamusal bir iş yapıyorsunuz. Dolayısıyla bu gibi durumlarda her şeyi devletten bakalım devlet yapar demeden harekete geçmiş olmanız önemli. Çünkü çok acil bir akut problemle karşı karşıyayız.
Doğru.
Peki şimdi koronavirüsle birlikte başlayan tedarik probleminden söz etmenizi istiyorum. Ne durumdayız? Nerelerde tıkanıklık var? Tedarik zinciri işliyor mu, çalışıyor mu? Yoksa tıkanmayı şu anda görmeye başladık mı?
Tabii ki koronavirüs aslında baktığınız zaman 2019'un sonunda Çin'de Wuhan kentinde ortaya çıktı. Daha sonrasında Ocak ayının 15'inden sonra giderek yaygınlaştı. Bundan sonra ülkemiz ve dünyanın diğer ülkelerine yaklaşık 110 tane ülkeye yayıldıktan sonra şu anda bakınca son 2 gündür Çin'de Wuhan kentinde bu salgının artık çok yavaşladığını görüyoruz. Bunun aynı uygulamalarını ileriki zamanlarda hem Avrupa'da hem de diğer ülkelerde de göreceğiz. Dolayısıyla bizim tedarik anlamında korona ile ilgili maske olabilir, medikal anlamda koruyucu ekipmanlar olabilir. Bunlarla ilgili biliyorsunuz eldiven olabilir.
Eldiven olabilir.
Geçen hafta Sağlık Bakanlığımız bir tedbir amaçlı ihracatta özellikle izin belgesinin alınmasını yürürlüğe koydu. Bizim Sağlık Bakanlığımızdan tek istediğimiz bir şey var. Özellikle yeter sayıda ülkemizin doyuma ulaştığı konularda medikal anlamda ihracatçılarımızın önünü açacak gerekli olan ürünlerde çabuk karar verip de bu belgelerin bir an önce verilmesini talep etmekteyiz. Dolayısıyla bu sıkıntılı günler geçecektir. Geçtikten sonra da ileriki yıllarda olası buna benzer senaryoların, yani pandemilere de hazırlıklı olmamız lazım. A, B, C, D planlarını çıkartmamız lazım. Nasıl ki domuz gribi, kuş gribi, diğer griplerde de salgınlar bitti. Bunda da bitecek. Daha sonrasında da daha sağlıklı bir şekilde düşüneceğiz inşallah.
Evet. Böyle kritik olarak teminde zorluk yaşadığınız sektörler var mı? Yani ham madde ve yarı mamul madde sıkıntısı çektiğiniz.
Şimdi maskede şu an bir sıkıntı var. Hakikaten sıkıntının ama esas sebebi bizim kumaş üretimimizde ve özellikle bizim oradaki orta yerdeki petteki sıkıntımız kumaş anlamında yok.
Üretim anlamında sıkıntımız var. Bu da geçmiş dönemlerde bizim Çin'deki bazı medikal anlamdaki ürünlerin ucuz olmasından dolayı hep o tarafa doğru yöneldik.
Evet.
İç tedarikteki üreticilerimizi koruma ihtiyacını duymadık. O da şimdi bu krizde ortaya çıkmış oldu. Biz bundan sonraki dönemlerde bunu göz önüne alacağız. Fakat şunu yapmak lazım. Bizim üretim bazında maske ve koruyucu ekipmanlarda bir an önce biraz daha fazla üretime, konfeksiyon anlamında girip ve bunlar üretimini fazlalaştırıp ilk önce iç tedariği sonra da ihracata yön vermek olacak.
Evet, şimdi koruma malzemeleri bakımından, yani maske, eldiven ve benzeri malzemeler bakımından soruyorum. Gözlük de bunun içinde. Yani koruma gözlüklerinden bahsediyorum. %100 dışa bağımlı olduğumuz ürünler hangileri? Orada mesela tedarik sorununu nasıl çözeceğiz? Yani bağımlı olduğumuz ürünler varsa tabii.
Şimdi tabii ki bu koruyucu ekipmanları, maske ve koruyucu önlük, gözlük anlamında baktığımız zaman sadece gözlükte birazcık dışarıya bağımlılığımız var.
Diğerlerini yapabiliyoruz.
Diğerlerini yapıyoruz. Kapasitemiz biraz yetmiyor. O da hazırlıklı değildik. Ama kapasitemiz her geçen gün artıyor. Önümüzdeki tahmin ediyorum 15-20 gün sonra bununla ilgili ciddi bir arz fazlasının olacağını göreceğiz.
Peki. Son 2 dakikamız bir geri kazanım katkı payı var meselesi. Bu sizin sektörünüzü çok ilgilendiriyor ve sektörde de ciddi yakınmalara yol açıyor. Ne istiyorsunuz? Ne yapılması gerekiyor? Nasıl çözeceksiniz? Bu konudaki girişiminiz nedir?
Bu GKAP yani geri kazanım katkı payı ile ilgili en son 15 gün önce bakanımızla yaptığımız görüşmede, Ruhsar Pekcan bakanımızla yaptığımız görüşmede biz bir aylık öteleme istemiştik. 3 Mart'ta verilecek beyannamelerin en azından Mart sonuna kadar ötelenmesini, eksik olmasında hem Ticaret Bakanlığı hem de Gelir İdaresi Başkanlığı, Maliye Bakanlığımızda bunu gerçekleştirdik. Burada hakikaten İKMİB'in katkıları çok oldu. Ama esas amacımız bizim geri kazanım katkı payında yılbaşına kadar bir öteleme yapmak. Bunun da sebebi önümüzdeki olası dünyadaki global anlamdaki durgunluktan dolayı firmalarımızın daha rahatlayabilmesi, aynı zamanda Çevre Bakanlığımızla mevzuatlar anlamında bir ortak noktada buluşabilmek adına, zaman kazanmak adına bunu eğer yılbaşına kadar ötelersek hakikaten ambalaj sektörlerimiz, diğer sektörlerimiz de başta olmak üzere hepsinde çok rahatlayacaklardır. Dolayısıyla biz bununla ilgili girişimlerimizde bulunduk. Bunlarla ilgili sonuçları bakanlıktan bekliyoruz.
Evet, size nasıl yanıt verdiler? Bir cümleyle söylerseniz, yani tamam yaparız mı dediler yoksa bakarız mı dediler?
Galiba herhalde aylık uzatmayı biraz daha uygun görüyorlar. Yani böyle uzun yılbaşına kadar değil de aylık aylık yapmayı daha uygun görüyorlar.
Anladım. Yıl sonuna kadar değil ama birkaç aylık bir uzatma. Peki. O da fena sayılmaz ama yıl sonuna kadar olması için bir çaba daha yürütürseniz belki olabilir.